Hoş geldiniz. Bugün Müslüman gençler için zaman yönetimi konusunu ele alacağım. Şöyle, bildiğiniz üzere bir hafta boyunca kitap okuması yaptık. Ee, İrade Terbiyesi Abdülaziz KIRANŞAL yazarımızın e, kitabı. Ben çok beğendim. Yani gerçekten okuduğunuz zaman e, zaman olsun, hani o zamanı kontrol olsun, iradenin o terbiyesi olsun. Bence etkili, ben etkilendim. Okumanızı tavsiye ederim eğer okumak istiyorsanız bu tarz şeyleri. Güzel. Şimdi buradan Müslüman Gencin Zaman Bilinci ikinci bölümden e, bazı yerleri alıp değerlendirmek istiyorum. Hemen başlıyorum. Vaktinizi İslami vazifelerle doldurun ki nefse ve şeytana bir dakika bile kalmasın diyor. E, gerçekten e, vaktimizi böyle İslami faaliyetlerle doldurduğumuz zaman e, başka bir şey vakit kalmayacak. Otomatikmen ne olacak? E, vaktimizi değerlendirmiş de olacağız. Hem o arada da sevap kazanmış olacağız. Müslüman genç için zaman nedir? Allah'ın kendisine vermiş olduğu en büyük nimetlerden birisidir. Zaten Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde e, sağlığın ve boş vakitin e, değerini bilmediğimizi bizlere ifade ediyor. Siyonizmin en sevdiği gençler zamanın kıymetini bilmeyen ve nefsine esir olmuş gençlerdir diyor yazarımız. Yani ben bunu sadece Siyonizmle metek yani has kılmak istemiyorum. Sizin gelişmenizi istemeyen herkes için zaten zamanınızı boşa harcamanız onlar için bir avantaj olacak. E, sadece Siyonizme bağlamıyorum. Yani siz kendinizi tarafından böyle planlanmayan bir hayat yaparsanız başkaları tarafından planlanan bir hayatla yönlendirilirsiniz. Bence kendi planınızı kendinizin yapması daha güzel olur. Siyonizmin ibadet bilinci olmayan gençleri çok sevdiğini söylüyor. Evet, haklı. Yani ibadet bilinci olmayan bir genç e, hayatını bence düzene oturtturamaz. Yani o beş vakit namaz aslında bizim zamanımızı değerlendirmek için bize verilen bir şey. Yani zamanı biz beşe bölüyoruz. Ha, sabahleyin ne yapayım? Sabah namazından sonra şunu yapayım. Öğlen namazından sonra şunu yapayım gibi şeyler bizim zaman yönetimimizi aslında gösteriyor. Yazar çok güzel bir noktaya değiniyor. Bir futbol takımının maçını kaçırdığına üzüldüğü kadar bir namazını kaçırdığına üzülmeyen, popüler kültürün pençesinde eriyip giden gençler Siyonizm içinde vazgeçilmez gençlerdir. Gerçekten burada çok haklı yani. Ee, tabii ki de futbolla gidin veya eğlenin, hani bunları şey yapmıyorum ama namazımızı kaçırdığımız zaman da derin bir pişmanlık içinde olmamız lazım ve bir daha kaçırmamaya gayret etmemiz gerekiyor. Kenzül Ummal'da şöyle bir şey geçiyor. Vaktinin kıymetini bilene Allah merhamet etsin. Amin.
Şimdi böyle bir düşünüp muhasebe etmenizi düşünüyorum. Burada bol bol yazar bizi düşünceye yönlendiriyor. Yani bol bol düşünüyorsunuz. Yani sürekli bir soru tufanı tutuyor sizi. Ama güzel bir şey bu. Allah'ın sana emanet olarak bağışladığı vakti daha etkin ve daha üretken bir şekilde kullanmak için planın ve stratejin var mı mesela? Var mı? Yani hedefimize ulaşmak için o zamanın hakkını vererek ulaşmamız lazım. Ancak öyle ulaşabiliriz zaten. Önce zamanın sahibine yönel ki o da tüm hayırlı ve bereketli zamanları size yöneltsin diyor. Allahu Teala ne buyuruyor? Hicr suresinde her şeyin hazinesi bizim yanımızdadır. Ancak biz onu belirli bir ölçüye göre indiriyoruz. O halde biz ne yapacağız? Bu hazinenin sahibine yönelmemiz lazım. Çünkü ancak Allah takdir ederse zamanımız bereketlenir. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bereket Allah'tandır. Şimdi bir düşünelim. Beş vakit namaz sonrasında dua ederken vaktinin hayır ve bereketi için dua ettin mi? Ya da her namazda bunu alışkanlık haline getirdin mi? Yani gerçekten önemli bir yere yine vurgu. Sakın unutma, sen zamanın sahibine boyun eğ ki zamanın sahibi de zamanı sana boyun eğdirsin. Fedakarlık etmeden e, nimetlere kavuşamayız. Yani işte televizyon izlemekten veya sosyal medyadan e, ne kadar ayrı kalıp zamanımızı verimli kullanıyoruz. Hani bunları da düşünmemiz lazım. Yani vaktiniz boşa gittiği zaman deyin ki ben hayır yapabilirdim, yani neden bu vakti boşa harcadım deyin. Ve işlerimizi yaptığımız zaman niyet o kadar önemli ki, yani bir işi yaptığımız zaman Allah'ın rızasını kazanmak niyetiyle yapalım ki e, kalbimizde o dünyalık meşguliyetler olmasın. Şimdi şöyle düşüneceğiz. Zamanımızı planlı geçirmemek istememizin sebebi e, daha çok para kazanmak mı? Daha büyük bir makama sahip olmak mı? Daha çok şöhret kazanmak mı? Daha konforlu bir hayat yaşama isteği mi? Yoksa alemlerin Rabbi olan Allah'ın rızasını kazanma isteği mi? Harcadığımız her dakikanın muhasebesini yapmamız lazım. Çünkü Rabbimiz herkes yarın için ne hazırladığına baksın buyuruyor. Demek ki ne? Biz sürekli muhasebede olacağız. Yarına ben ne hazırladım diye düşüneceğiz. Günlerimiz gerçekten nasıl geçiyor? Hani akıp giden ömrümüzü nasıl tüketiyoruz? Ee, bu zamana kadar en çok nelere vakit ayırmışız? Vakit ayırdığımız şeyler dünyalık bir yatırım mı yoksa ahiretlik bir yatırım mı?
Bunu da unutmayalım. Muhasebeyi terk etmek demek, kendini hayatın akışına bırakmak ve şartlara teslim olmak demektir. Kaygı ve endişemizde önceliğimiz hep ahiret olsun ki zamanımız dünyalık endişelerle dolmasın. Sabah uyandığımız zaman böyle bir içimizde endişe olacak. O endişe neyin endişesi olacak? Ben bu zamanı Allah rızası için kullanabilecek miyim endişesi olacak. Veya bu Allah rızası için nasıl kullanabilirim endişesiyle uyanmamız lazım sabahları. Sakın unutma diyor yine yazarımız. Diyor ki başına gelecek olan kaderinde yazılmışsa zaten gelecektir. O halde zamanını geçmişe üzülmek ve gelecek için kaygılanmak yerine Allah için harcamanın derdinde ol. Yani geçen zamanı bir şey yapamayız. Önemli, şu anki zamanı Allah rızası için harcayabiliyor muyuz? Bunlara dikkat etmemiz lazım. Ve Kur'an'a bolca vakit ayırmamız lazım ki vaktimiz bollaşsın, hayırla geçsin. Yine düşünmenizi isteyeceğim. Nasıl? Zamanımızın ne kadarını Kur'an'a ayırıyoruz? Günlük plan içerisinde Kur'an'a ayrılmış kaç dakikamız var? Kur'an'ı hızlıca okuyup geçiyor muyuz sadece? Yoksa üzerinde derin derin düşünüyor muyuz? Yani bunun için de vakit ayırıyor muyuz? Vaktinizi namazla kontrol altına alın ki namaz da sizin vaktinizi kontrol etsin. Bu nasıl olacak? Az önce de bahsettim zaten size. Randevularınızı, işlerinizi, planlarınızı namaza göre ayarlayacaksınız. Bir yere mi gideceksiniz? İkindi namazından sonra veya önce tarzı. Namazın bizim için her gün Rabbimizle beş vakit bir randevu olduğunu unutmayacağız ki böylelikle e, en önemli randevumuza geç kalmayacağız ve ona göre her şeyimizi ayarlayacağız. Yani Müslüman genci zaman konusunda bilinçlendiren ibadet nedir? Namazdır. Namaz bizi zaman konusunda bilinç, bilinçlendiriyor. Namaz için harcadığımız her dakika namazdan sonraki dakikaların ruhu, gıdası, heyecanı ve bereketi oluyor adeta. Boş işleri ve boş sözleri terk edin ki zamanınız hep dolu geçsin. Aşırı derecede hem zaman açısından olsun hem diğer türlü olsun hep tüketen bir e, toplum olmaya doğru gidiyoruz. Burada da bir durup kendimizi sorgulamamız lazım. Nasıl üretken olabilirim diye. Zamanınızı günahla kirletmeyin ki tüm vaktinizi tertemiz kullanabilirsiniz. Vaktimizi günahla e, ve haramla geçirdiğimiz zaman böyle tıpkı böyle neye benzetebiliriz? Bir eşyaya, bir elbiseye kirletmek ve yıpratmak gibi düşünebiliriz. E, kirlenmiş, yıpranmış bir vakit ne kadar kullanışlı olabilir veya ne kadar o vakti yararlı bir şey için kullanabilirim? Böyle de düşünebiliriz.
Kötü arkadaşlardan uzak durun ki vaktiniz onların elinde eriyip gitmesin. Gerçekten e, bu her şey için geçerli yani. Arkadaş çevresi çok önemli. Arkadaş çevreniz hani sizi böyle iyiliğe mi teşvik ediyor? Bunu bir sorgulayın. Erteleyenler helak oldu. O yüzden hayırlı güzel işler yapacaksanız ertelemeden yapın bir an önce. Ve şunu unutmayalım, bir zaman gelecek ki artık erteleyecek bir vaktimiz olmayabilir. Böyle durgun zamanlarınızı aktif hale getirmeye çalışın ve bunu yaparken de teknolojiden faydalanın tabii ki de. Mesela yolculuğa gittiğiniz zaman, yani tabii ki de kitap okuyun diyeceğim de ben çok yolculuk yaptığım zaman okuyamıyorum yani. O yüzden, ama okuyanlar var. <laughs> Onlara gerçekten biraz imreniyorum. Ee, yolculuğa gittiğin zaman işte tabletiniz olur, telefonunuz olur veya kitabınızı elinize alırsınız, okursunuz. Böylelikle o zamanınızı değerlendirmiş olursunuz. Otobüs beklerken, başka bir şey beklerken ki zamanlarınızı yine değerlendirmeye çalışın artık. Uykudan önceki zamanlarınızı, yani uyumadan önce kitabınızı okursanız gayet güzel olacaktır. Yani evet okuyun diyorum ama okumaya vakit bulamadığımız şeyler artık o kadar teknoloji gelişti ki dinleyebiliyoruz. Yani sesli kitaplar var veya işte videolardan falan okuyup bilgi edinebiliyoruz. Bunlardan da istifade etmeye çalışın. Böylelikle vaktinizi daha değerlendirmiş olacaksınız. Vaktinizi, zamanınızı hep planlı bir şekilde yaşayın. Vaktimizin değerini lütfen bilelim. Çünkü giden vakit bir daha geri gelmeyecek. Allah'a emanet olun. Yanlış mı söyledim? Sağlık ve boş vakitti galiba.